Spor Toto 2. Lig Kırmızı Grup'ta cumartesi günü çok kritik bir karşılaşmaya çıkacak olan Adana Demirspor yaptığı çift kale maçta hazırlıklarını tamamladı. Cumartesi günü saat 13.30'da ligin en kritik maçlarından birine Fethiyespor karşısında çıkacak olan Mavi Lacivertliler yarın yapacağı ter idmanının ardından maç saatini bekleyecek. Bugün gerçekleştirilen antrenmanda futbolcuların oldukça moralsiz oldukları gözlemlenirken antrenmanı izleyen Adana Demirspor'un eski futbolcusu Gürcan Aday sanki 2 gün sonra çok önemli bir maça çıkılmayacakmış gibi bir havanın olduğunu belirtti.
Futbolu bıraktım ama 80 milyon dolardan futbola geldim. Bizim hayatımız burada geçti. Birilerinin bir şey söylemesi lazım ki toparlanmaları lazım. Görüntü de hiç iyi değil. Yani havaları da pek öyle bir kopmuşlar gibi havaları var, moraller bozuk.
Eski futbolcu Gürcan Aday kongre sürecine ilişkin açıklamalarda da bulundu.
Kim çıkacaksa bir an evvel çıkması lazım. Şu maça 3 gün var. Bana göre en önemlisi şu 3 gün evvelinde bu işin birileri tarafından kimse çıkacakları söylemesi lazım bir şey bu çocuklara. Yani biz varız, yönetimimiz bu veya mevcut yönetim şimdi hala hazırda. Bizler devam edeceğiz. Bir de tabii yönetime gelecek kişilerin de artık bu işin içinden olan, futboldan anlayan, daha bilir kişi gruplarından oluşması lazım diye düşünüyorum. Çünkü çok paralar geldi belediyeden, bildiğim kadarıyla takip et. Çok paralar da heba oldu gitti gördüğüm kadarıyla. Yine bir para problemi var. Oyuncular bakıyorsun herkes bir para şeyinde, düşüncesi içinde. Sağlıklı değil yani, bir an evvel çözülmesi lazım.
Antrenman yapılan şut çalışmasıyla sona erdi.
Kim gol atarsa akşam yayınlayacağım ama.
Bana çalışın anca. Öyle izlemeyeceksin işte.